Sana göstereyim. Sana.
Evet, ne yapacaksın anneciğim? Oyna bakalım. Ne yapıyorsun? O ne?
Bak ne yapıyordum ben? Ne yapıyordum? Böyle kesiyordum bir tane.
Hmm,
İki tanesini kesiyordum.
evet.
Ondan sonra bir tane aşağıdan et alıyordum.
Evet.
Bu ne?
<laughs> Onu boş versen. Devam et anneciğim. Et alıyorsun.
Evet alıyorum.
Hmm, eti ne yapacaksın?
Kesiyordum ben. Ki eti.
Pişirecek misin peki eti?
Hayır.
Ama pişirmeden et yenmez anneciğim çiğ çiğ. Pişirme. Olmaz, yemez anneciğim. Onu pişirmen lazım.
Hayır anne pişiyor mu?
Hı. Haşlama mı yapacaksın?
Bak bunları haşlıyorum ben.
Anneciğim eti haşlayacağına kızartsaydın ya tavada. Biraz bir şeyler koy bari.
Bak anne.
Limon olmaz be yavrum.
Ben de çok yemek yapıyorum değil mi?
Evet. Ne koyacaksın başka?
Tuz.
Tuz koydun. Biraz daha o ne?
Karabiber.
Karabiber koydun. O ne peki?
Çok acı.
Acı sos mu?
Hı hı. Şöyle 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 sos.
Hmm. Ha, evet. Evet. Başka ne koyuyorsun?
Acı sos koyuyorum.
Ama çok acı yapacaksın anneciğim. Ağzı yanarsa.
Yanmaz anne yanmaz. Çok acı koymuyorum ben. Azıcık acı koyuyorum bak.
Tamam. Onlar ne? Ne koydun? Onlar neydi?
Ketçap.
Evet.
Ondan sonra mayonez.
Tamam. Evet. Sonra ne yapacaksın?